Yaklaşık
Bilmiyorum. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi Ebrahim Usta'nın oraya uğradık. Şimdi Ebrahim Usta'nın bir de çırağı vardı. Kardeşi Hakan. Hakan da Çıldır'ın bu yan iki tarafında dükkanı açtı. Şu anda onun dükkanına geldik. Aha da eş, eşi Naile Hanım. Buraya geldik de Hakan Usta'ya bir kolay gelsin demeye.
Ha, burada burada.
Evet, Hakan Usta'nın hem sizin akrabadır.
Senin?
Erbay tabii Erbay.
He.
Hayır.
He.
Selamünaleyküm Hakan Usta.
Aleykümselam Dincer Usta, aleykümselam.
Emre Usta kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Şimdi Ebrahim Usta'nın yanına gittik de ziyaret ettik. Ha, dedim onun bir de çırağı vardı Hakan Usta.
Ha doğru.
Hakan Usta da onun çırağıdır. O da kendine bir Çıldır'da yer açtı.
Benim canım da Emre oğlum.
Ha, senin çırağın da hem de.
Hı hı.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah kazancınızı helalinden bol etsin.
Nasılsın?
Ee,
Ne var ne yok? Sağ olasın. Teşekkür ederim. Ha.
şimdi
Sen ne diyorsun?
gel, gel hele otur, iki kelime konuş ki de işimiz var. <laughs>
Gel Dincer Usta, gel. Var mı Dincer Usta? Var. Teşekkür ederim abi.
Sen konuştum sen miyim?
Vallahi yok. Gideceğim. Bir, bir kan, bir kanla öyle geldim. Köye gideceğim.
Ha bir tane.
Heh, selamünaleyküm.
Söyle.
Hakan Usta.
Aleyküm selam.
Sen e, zaten hemen hemen köylülerimizin hepsi biliyor. Ebrahim Usta'nın çırağı.
Doğru, doğru.
Hakan Usta. Burada kendine açtın. Allah hayırlı etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah hayırlı bol kazançlar nasip etsin.
Ha, sağ olasın.
Ha, köyümüze, köylümüze veyahut ki söylemek istediğin bir şey varsa şey yapıyoruz sayfamıza, köyümüzün sayfasında paylaşacağız.
A, amin. Bak, bura, burası da şey parça dükkanı dediğinde. Burada parça dükkanı.
Ha, burası da parça dükkanı, evet.
Burada sağ ol, Allah razı olsun.
Allah hayırlı etsin kardeşim benim. Ha, evet.
Burada senin gibi böyle misafirlerimiz, Emoğlu gibi misafirlerimize yaptığımız bak böyle de güzel ofisimiz var.
Ha. Ee, maşallah. Ha? Ha? Tamam.
Misafirlerimiz ağırlaması.
Ebrahim abi de ofisinde ziyaret ettik. Geç bakayım, böyle konuşmak istediğim bir şey varsa konuş.
Allah razı olsun.
Ebrahim abi tabii daha emektar, çocukları artık daha ilgileniyor.
Doğrudur, ağır dediğim gibi o bizim her şeyimiz, babamız, abimiz, ustamız, her şeyimiz Dincer o.
He. Koptu. Evet Hakan Usta, kısaca öz, kısa öz, köyümüze, köylümüze, arkadaşlarımıza, dostlarımıza konuşmak istediğin, söylemek istediğin bir şey varsa konuşabilirsin, istediğin şeyi konuşabilirsin.
Dincer kardeş, aşağı yukarı bizim köyün Allah'a şükürler olsun yüzde sekseni esnaftır. Yani ekmeğini çalışıp alnının terine, elinin emeğini kazanan insanlardır.
Evet. Evet değerli arkadaşlar, Hakan Usta'nın buraya geldik, ziyaret ettik ama canlı yayınımız maalesef iki sefer koptu. Hakan Usta bir baba türküsü dedi söyleyeyim makamında ama kopunca biz de video dedik alalım, böyle videodan paylaşalım. Evet Hakan Usta, bir baba türküsü Söyle bakalım.
Kardeş demin de dedim, Allah geçenlerimize, babalarımıza, analarımıza, bütün geçmişlerimize rahmet olsun.
Amin inşallah.
Allah şu anda da hayatta olan çeline, çocuğuna, köylümüze, memleketimize huzurlu, hayırlı, uzun ömürler versin.
Amin inşallah.
Ben de babalar biraz daha fedakar olduğundan dolayı hem baba geçin hem de ana geçin içinde de ben babaları biraz daha fedakar gördüğümden dolayı bir baba ana türküsü, rahmetli Çobanoğlu'nun türküsü böyle hatırıma geldi. Bir tane türkü söyleyeyim dedim dinlersin.
Evet. Evet.
Dünyanın en büyük varlığı bir ana bir baba, kudretin bahçesi barı, biri ana biri baba. Kudretin bahçesi barı, biri ana biri baba. Biri sudur, biri toprak, biri ağaç, biri yaprak, biri dildir, biri dudak, biri ana, biri baba. Biri dildir, biri dudak, biri ana, biri baba. Oğul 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 anadır, oğul her derde yanan anadır. Oğul eş kimse sevemez, ola candan yanadır anadır anayı, canım anadır anayı. Hizmet eyle her çağında, cennet ana ayağında, biri ana biri baba.
Yaşayan babalara, yaşayan analara selam eder, ellerinden öperim. Rahmetli olanlara da Allah kanı kanı rahmet dilerim.
Amin.
Burada sana da Dinçer Usta çok çok teşekkür ederim.
Ağzına diline sağlık Hakan Usta. Var olasın, sağ olasın.
Yani hemen hemen köşelerde kalmamaca bu insanları gündeme getiriyorsun da senden Allah yer razı olsun.
Senden de, sen senden de. Allah işini varsın.
O güzel annene babana kanı rahmetler olsun.
Teşekkür ediyorum var ol.
Allah sizlere de bizlere de uzun ömürler versin.
Amin inşallah.
Allah Çobanoğlu'na da demin ki söylediğim türküler Çobanoğlu'na ait. Ona da benden rahmet etsin. Rahmet öyle demişti. Biz de bir iki tanesini gündeme getirmiş olduk.
Amin inşallah. Teşekkür ediyorum.
Allah uzun ömürler versin kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Ağzına diline sağlık.
Siz de sağ olun.